Herkese merhaba. Yine güzel bir soruyla karşınızdayım. Yukarıdaki soruya göre x artı y artı z artı t kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi bu soruyu şöyle yapacağız arkadaşlar. Mesela bu soruya baktığımız zaman bu bildiğimiz sorulara benzemiyor. Çünkü buradaki z ve t'yi bakın sol tarafa sağ tarafa kaydırmış. Kaydırma olduğu için biz bunu normal çarpma işlemi gibi düşünmeyeceğiz. O zaman şöyle yapacağız. 2 ile A, B'yi çarpmış, X, Y'yi bulmuş. Evet, 2 ile A, B'yi çarpınca X, Y'yi bulmuş. Yani aslında X, Y kime eşittir? 2 çarpı AB sayısı demektir. Peki 5 ile AB'yi çarpınca ne olmuş? 5 ile AB'yi çarpınca ZT'yi bulmuş. O zaman ZT eşittir 5 çarpı AB diyebiliriz. Soruya baktığımız zaman X, Y ve ZT'yi toplamış. Biz de toplayalım. X, Y artı ZT sayısı. Bakın 2 tane AB burada. 2 AB burada. Artı 5 tane AB burada. Bunları toplarsam 7 tane AB yapar. Peki XY artı ZT'nin sonucu kaçtı? 84. O zaman 84'ü buraya yazıyorum. Ben her tarafı 7'ye bölersem ne olur? AB'yi bulmuş olurum. AB o zaman ne olur? 12 olur diyebiliriz. Demek ki AB sayısı 12'ymiş. 2 ile AB'yi çarpınca XY ortaya çıkacak. Yani 24. Demek ki x'imiz 2'dir. Y'miz 4 olacaktır. Peki 5 ile 12'yi çarpınca 60 ortaya çıkacak. Yani ZT 60'tır. Z 6 olur. T'miz de 0'dır diyebiliriz. O halde arkadaşlar x artı y artı z artı t'yi toplarsak 2 artı 4 6, 6 daha 12 yapar diyebiliriz.